Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.
Şimdi e, Sentinel lenf nodu, ortadaki resme bakarsak tümörün ilk etkileyeceği lenf bezi. Şimdi biz sadece sentinel lenf nodu biyopsisi yaptığımızda o lenf bezlerini çıkarıyoruz. Genelde e, bir ila dört arasında değişir e, oradaki lenf bezi sayısı. Yani sen boyanan lenf nodu sayısı. E, bu lenf bezlerini çıkarıp ameliyat sırasında patolojiye gönderiyoruz. Oradan gelecek sonuca göre eğer bir problem yoksa diğer lenf bezlerine hiç dokunmuyoruz. Öyle olunca o lenfatik akımda çok ufak bir hasar bırakmış oluyoruz. Öyle edilen riskimiz falan son derece düşük ya da e, lenf bezlerini çıkarması, çıkarmak, çıkardıktan sonra karşılaştığımız yan etkiler son derece sınırlı oluyor. Ama aksiler diseksiyon dediğimiz zaman oradan daha fazla lenf bezi çıkardığımız zaman lenfatik akımda gerçekten ciddi bir bozulmaya yol açıyoruz.
E, ak, aksiler dediğinizde daha uzaktakiler değil mi?
Aksiler daha üst kısımdaki, evet, üst kısımdaki lenf bezleri.
Şu bölümde çizdim, doğru mu çizdim bilemiyorum. Şu
Evet, evet.
Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.